Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Samsung televizyona ekran yansıtma nasıl yapabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak kumandamızı alıyorum arkadaşlar. Menü tuşuna hemen basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar burada ayarlar bölmesine gelmeniz gerekiyor. Ayarlar bölümüne geliyorum. Geldikten sonra burada aşağıya geliyorum. Aşağıda destek bölümü var. Destek bölümünün üstünde genel bölüm var. Genel bölümünde hemen sağa geliyorum. Sağda arkadaşlar Apple AirPlay ayarları diyor. Öncelikle iPhone için nasıl yapacağımızı göstereceğim. Apple AirPlay ayarları kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şöyle bir menü geliyor arkadaşlar. Yukarıda şöyle yakınlaştırıyor, göstereyim. Şöyle bir menü geliyor arkadaşlar. AirPlay açık diyor. Burada arkadaşlar AirPlay kapalıysa AirPlay'i açık hale getiriyorsunuz arkadaşlar. Burada kod gereksin mi diyor arkadaşlar. Yani AirPlay çıktığında arkadaşlar size bir kod soruyor. Gereksin mi gerekmesin mi diye, bunu isterseniz kaldırabiliyorsunuz. AirPlay'i açtıktan sonra arkadaşlar geri geliyorum. Buradan çıkıyorum. Çıktıktan sonra arkadaşlar hemen iPhone'uma geliyorum. iPhone'umda arkadaşlar direkt görüntüyü yansıtacaksam hemen göstereyim sizlere. iPhone'da hemen bar çubuğunu çekiyorum. Çektikten sonra arkadaşlar şurada şu kısımda arkadaşlar basılı tutuyorum. Basılı tuttuktan sonra hemen göreceksiniz zaten Samsung televizyonun hemen burada ismi görünüyor televizyonunuzun arkadaşlar. Buraya bastığınızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar televizyonunuzun görüntüsü anında arkadaşlar telefonunuzun görüntüsü anında televizyona yansıyor arkadaşlar. Bu yöntemle iPhone'daki görüntünüzü Samsung televizyonunuza bu şekilde yansıtabilirsiniz. Hemen şimdi Android'de nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar sizlere.
Android telefonunuzda da arkadaşlar telefonun ayarlar kısmına öncelikle geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar burada arama ayarlarına geliyorum. Arama ayarlarında arkadaşlar ekran yazıyorum. Zaten burada hemen göreceksiniz kablosuz ekran kısmı var. Kablosuz ekran kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada kablosuz ekran kısmını aktif hale getiriyorsunuz. Getirdikten sonra yalnız aynı Wi-Fi'de olması gerekiyor. Televizyonunuzun da telefonunuzun aynı Wi-Fi'de olması gerekiyor. Bu önemli bir nokta arkadaşlar. Burada arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi Samsung 8 Series benim televizyonum bu. Burada arkadaşlar aktif olduğunu görüyorsunuz. Buraya hemen basıyorum.
Hemen arkadaşlar televizyonu açıyorum. Şöyle görüntüyü göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi telefondaki görüntü anında televizyona bu şekilde yansıdı arkadaşlar. Android telefonda da bu şekilde görüntüyü yansıtabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.